Şuranın haline bak ya, şuranın
Sabahın Sultanı Seda Sayan da Aslı'nın dağınıklığı Türkiye'de gündem olmuştu. Seda Sayan ve on kişilik bir ekip Aslı'nın evine temizliğe gitmiş ve gördükleri karşısında adeta şoke olmuştu. Çünkü Aslı'nın evinde yok yoktu. Kirler, paslar, dağınıklık, düzensizlik hepsi bir aradaydı. Aslı öyle ki sadece kendisinin kişisel bakımına önem veriyor. Fakat ne evin halinden haberi var, ne yemek piştiğinden pişmediğinden haberi vardı. Öyle ki yatakları dahi tırnağım kırılacak diye toplamayan Aslı adeta tüm Türkiye'yi şoke uğrattı. Seda Sayan'ın ekibi Aslı'yı adeta sineye çekti ve evini temizleyiverdi. Daha sonrasında Seda Sayan tüm Türkiye gözü önünde bu videoları izleyicilerle paylaştı.